Anlatım bozukluğumuzun ikinci videosuyla birlikteyiz yine. Bu videoda da dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarını göreceğiz. Bu konudan biraz korktuğunuzu biliyorum ama aslında birkaç tane soru bankası tararsanız hep aynı tip soruları sorduğunu siz de göreceksiniz. Korkacak bir şey yok. 2018-2019'da anlatım bozukluğu sormadı. Bu sormayacağı anlamına da gelmez. ÖSYM'nin sağ solu belli olmaz biliyorsunuz. Müfredatta var sonuçta. Bağlaşıklık ihlali diye de sorabilir bu arada dil bilgisine dayalı anlatım bozukluğunu. Bu adı da bilelim. Başlıklarımıza başlayalım. 1. Noktalama yanlışlığı. Meşhur sözümüzü biliyorsunuz, örneğe de aldım. Oku adam ol baban gibi eşek olma. Burada baba okumamış, eşek olmuş. Diğer cümlede oku virgül adam ol baban gibi noktalı virgül eşek olma. Burada baba okumuş, eşek olmamış. Gördüğünüz gibi virgülün ya da noktalı virgülün kullanıldığı yer cümlemin anlamını, her şeyi değiştiriyor. Dün gördüklerimi anlattım. Dünden sonra virgül koyarsam dün anlatmış olurum. Dünden sonra virgül koymazsam dün gördüklerimi bugün anlatmış olurum. Anlam değişti gördüğünüz gibi. Şimdiki cümleye bakalım. Küçük eski eve girdi. Küçük bir çocuk eski eve girdiyse eğer, şu durumda söyleyemedim onu ben. Küçükten sonra virgül koydum. Neden? Küçük de eski de evin niteleme sıfatları oldu. Eş görevli sözcükleri virgül ayırır biliyorsunuz. Küçük ve eski eve girdi. O gizli öznesi olur ilk cümlemizde. İkinci cümlemize bakalım. Küçük çocuk eski eve girdi. Küçük adlaşmış sıfat olur burada. Eski eve dolaylı tümleç olur. Küçükten sonra noktalı virgül koyarsam cümlemin öznesi küçük olur. Virgülü koyduğum yerde küçük eski eve dolaylı tümleç girdi yüklem. İki ögeli. Noktalı virgülü koyduğum yerde küçük özne eski eve dolaylı tümleç girdi yüklem. Gördüğünüz gibi öge sayısı, öge sıralaması, anlam her şey değişti. Noktalama yanlışlığını, noktalama hatasını, noktalama eksikliğini anlam belirsizliği olarak da sorabilirler. Buna da dikkat edelim, tamam mı? Geldim ikinci maddeye, kişi zamiri eksikliği. Daha önce de dedim bir anlatım bozukluğunun birden fazla adı, birden fazla da düzeltme şekli olabilir diye. Burada yine kişi zamiri eksikliğine anlam belirsizliği diyebilir, tamlayan eksikliği diyebilir, kişi zamiri eksikliği diyebilir. Bir anlatım bozukluğunu birden fazla isimle ya da birden fazla şekilde düzeltebiliyoruz bazen. Yaptıklarını duydum. Senin yaptıkların mı, onun yaptıkları mı? Senin yaptıklarınsa ne iyelik eki oluyor? Onun yaptıklarıysa ne kaynaştırma harfi oluyor. Gördüğünüz gibi ses bilgisi konusunu bile etkileyen bir olay anlatım bozukluğu. O yüzden anlatım bozukluğunu 12. sınıfta en son konu olarak işliyoruz. Çünkü bütün Türkçe'ye hakim olmayı gerektiriyor bu konu.
Senin çalışmalarını takip ediyorum. Senin çalışmaların ne iyelik eki. Onun çalışmalarını takip ediyorum. Ne kaynaştırma harfi oldu. İki ayrı anlam çıkıyor. Anlam belirsizliği var burada. Yarışmada birinci olduğuna sevindim. Senin yarışmada birinci olduğuna sevindim. Onun yarışmada birinci olduğuna sevindim. Yine iki ayrı anlam çıktı gördüğünüz gibi. Senin evini sattı, onun evini sattı. Kimin evi satıldı belli değil. Yine anlam belirsizliğine neden olmuş. Üçüncü başlığımız gereksiz yardımcı eylem ya da eylemsi kullanımı. Bir sözcüğün yerini bir ekle dolduruyorsak o sözcük gereksizdir arkadaşlar. Ne kadar az sözcükle, sözcük tasarrufuyla cümle kurarsak o kadar iyidir, doğrudur. Polis bekleme yapan taksi şoförlerini uyardı yerine, ki günlük hayatta çok karşılaşıyoruz bu cümleyle, polis bekleyen taksi şoförlerini uyardı diyeceğiz. Hasta olduğu için gelemedi. Yine hemen her gün kullandığımız ya da duyduğumuz cümlelerden biri hasta oldum. Hasta olduğu için gelemedi değil, hastalandım. Hastalandığı için gelemedi dememiz lazım. Olmak yardımcı eylemsisi fazla. Söylediğim onca şey ona hiç etki etmedi. Ne diyecektim burada ben? Onu hiç etkileyemedi diyecektim. Etki etmek değil. Şüphe etmek değil, şüphelenmek, etki etmek değil, etkilenmek gibi gibi gibi. Daha da çoğaltabiliriz bu örnekleri. Geldim özne yüklem uyumsuzluğuna. Öznede belgisiz türden olumlu bir sözcük varsa yüklem olumlu, olumsuzsa yüklem olumsuz olacak. Herkes olumlu bir belgisiz zamir. Herkes odasına çekildi. Tamam, okey. Ama kimse uyuyamadı. Ama herkes uyuyamadı. Herkes öznesini ortak kullanırsam öznemle yüklemim uyumsuz olur. Duvarları Enes, kapıları ben boyayacağım. Şimdi yüklemi ortak kullandım burada da. Duvarları Enes boyayacağım, kapıları ben boyayacağım oluyor gördüğünüz gibi. Ne yapacağım? Enes'ten sonra bir ok çıkarttım gördüğünüz gibi. Duvarları Enes boyayacak, kapıları ben boyayacağım olacak. Erdinç ödevlerini yapsa konuyu iyi kavruyor. Şimdi Erdinç ödev yapmıyor. Yapsa kavrayacak. Kavruyor şimdiki zaman. Burada yanlış kipi kullanmışız. Erdinç ödevlerini yapsa konuyu iyi kavrayacak diyecektik. Geldim tamlama yanlışlıklarına. Aslında bu tamlama yanlışlıklarının birden fazla alt başlığı var. Ben kafanızı karıştırmamak için hepsini tek başlıkta, tamlama başlığında topladım.
Genel olarak bir isimle bir sıfatın ortak tamlama kurmadığını biliyoruz. Tamlanan eksikliği, bir isimle bir sıfatın ortak tamlama kurması gibi isimler de alabilir. Tamlayan eki eksikliği, tamlanan eki eksikliği gibi bir sürü alt başlığımız var aslında. Kafa karışıklığına hiç gerek yok. Hepsine tamlama yanlışlığı diyelim. Biliyorsunuz virüs var. Lanet koronavirüs hala gündemimizin parçası. O yüzden böyle bir cümle kurdum. 2020'de özel ve devlet okulları Temmuz ayında kapanacak. Özel okulları Temmuz ayında kapanacak olmadı. Çünkü özel sıfat, devlet isim. Bir sıfatla bir isim ortak tamlama kuramıyordu biliyorsunuz. Özel okullar ve devlet okulları Temmuz ayında kapanacak demeliydim aslında. Askeri ve polis güçleri sokağa çıkma yasağında görevdeydi. Askeri güçleri sokağa çıkma yasağında görevdeydi olmaz. Askeri güçler ve polis güçleri. Askeri sıfat, polis isim. Yine bir sıfatla bir ismin ortak tamlama kuramadığını görüyoruz. Yakışıklı erkekler ve kızlar partiyi renklendirdi. Şu durumda ne oldu? Yakışıklı erkekler ve yakışıklı kızlar oldu. Bunu nasıl düzeltebilirim? Kızlara güzel sıfatını layık görmedim herhalde. Kızlar ve yakışıklı erkekler partiyi renklendirdi diye düzeltebilirim. Ya da yakışıklı erkekler ve güzel kızlar partiyi renklendirdi diye tamlayan da ekleyerek düzeltebilirim. Geldim 6. maddeme. Ek fiil eksikliği. Özlem Hoca video atıyor, biz de izliyorduk. Şimdi Özlem Hoca 3. kişi, biz birinci çoğul kişiyiz. Özlem Hoca video atıyordu, biz de izliyorduk. İdi ek fiilini kullanmazsak ne oluyor? Özlem Hoca video atıyorduk, biz de izliyorduk olur. Oysa ki Özlem Hoca üçüncü tekil kişi. Feyza yorgun ama hasta değildi. Değil burada edat. Biliyorsunuz edat tek başına anlamı ve görevi olmayan sözcüklerdi. Eğer ben buraya idi ek fiilini eklemezsem Feyza yorgun değildi ama hasta değildi olur. Böyle cümle kurmam için ama bağlacına gerek yoktu. Feyza'nın yorgun olduğunu ama hasta olmadığını söylemek istiyorum. Feyza yorgundu ama hasta değildi diyerek düzeltebilirim. İdi ek fiilini getirirsem sıkıntı ortadan kalkar. Boyu kısa, bedeni de pek biçimli değildi. Yine değil edatı var gördüğünüz gibi. Burada idi ek fiilini koymazsam ne oluyor? Siz artık bilirsiniz bunu. Boyu kısa değildi, bedeni de pek biçimli değildi oluyor. Oysa ki ben boyunun kısa olduğunu, negatif bir özellik, bedeni de pek biçimli olmadığını söylemeye çalışıyorum. Bu da negatif özellik. O zaman kısa idi diye ek fiil eklemek zorundayım.
Geldim gereksiz iyelik eki kullanımına. Resim yapmasını babamdan öğrendim. Şimdi bir iyeliğe bağlamama gerek yok bu fiilimsiyi. Resim yapmayı babamdan öğrendim diyeceğim. S kaynaştırma harfini ve i iyelik ekini çıkarttım. Törende 3 öğretmen 20 öğrenci görev aldı. Eğer ben bu cümleyi böyle bırakırsam 20 öğrencinin 3'ü aynı zamanda öğretmen olur. Yani toplamda burada 20 öğrenci 3 öğretmen mi var? Yoksa 17 öğrenci 3 öğretmen toplam 20 kişi mi var? Belirsizlik de oluştu gördüğünüz gibi iyelik ekini kullanmamdan kaynaklı. Ama bu ü iyelik eki, 3. tekil iyelik ekini çıkartırsam ne oluyor? Törende 3 öğretmen, 20 öğrenci, toplamda 23 kişi görev aldı diyebilirim rahatlıkla. Araba sürmesini çok seviyorum. Yine bir iyelik ekine bağlamam yersiz. Ne diyeceğim? Araba sürmeyi çok seviyorum diyeceğim. Sözcüğün yanlış yapılandırılması, gereksiz ek kullanımı. Bu başlığı çoğaltabiliriz. Yine hep eklerle muhatapız ama sonuçta. Önce burada olmayan örneklerden konuşalım. Sergideki resimlerimin hepsi kendi eserimdir. 87 yılında çıktı bu. Resimlerim eserim. Şimdi resimlerimdeki iyelik eki gereksiz. Sergideki resimlerin hepsi kendi eserimdir. Ha hocam niye gereksiz iyelik eki kullanımına yazmadınız bu örneği, söylemediniz derseniz gereksiz iyelik eki kullanımı da doğru, gereksiz ek kullanımı da doğru. ÖSYM ikisini aynı anda farklı şıklara vermeyecek zaten, sıkıntı yok. Beni görmemezlikten geldin. Bunu günlük hayatta o kadar çok yapıyoruz ki çıldırıyorum, çoğunu uyaramıyorum da. Duymamazlıktan gelmek, görmemezlikten gelmek. İki tane olumsuzluk ekini yan yana koyamayız dostlar. Ne diyeceğiz? Beni görmezlikten geldin, beni duymazlıktan geldin diyeceğiz. Tamam mı? 97'de bir soru vardı. Muğla yöresindeki çıkan yangınlardan bla bla diye uzatıyorum. Gerek yok. Muğla yöresindeki çıkan yangınlardan diyemem. Muğla yöresindeki yangınlardan derim ya da Muğla yöresinde çıkan yangınlardan derim. Başlığım gereksiz ek kullanımı olduğuna göre gereksiz sıfatlaştıran ki, gereksiz ilgi eki diyebilirdi sorularda mesela. Başka bir örnek, Türkçe'de Arapça ve Farsça dillerinden gelmiş sözcükler vardır. Ca zaten dil yapım ekidir. Türkçe'de Arap ve Fars dillerinden gelmiş sözcükler vardır diyeceğim. Ya da Arapça ve Farsçadan gelmiş sözcükler vardır diyeceğim. Dili atacağım. Tamam mı?
Gün boyunca yiyilip içildi. Yiyilip içildi olmaz. Yenilip içildi olur. Havalar iyice soğuklaştı. Olmaz. Havalar iyice soğudu olur. Balıkları kokturmamak için buzdolabında saklamak lazım. Kokturmamak değil, kokutmamak olur. Kendini eğitebilmemiş insanların bu işi yapması zordur. Eğitebilmemiş değil, yeterlik fiilin olumsuzunda ebil düşüyor biliyorsunuz. Yerini ama amaya, ama emeye bırakıyor. Kendini eğitememiş insanların bu işi yapması zordur olacak. Şimdi buradaki örneklere bakalım. Babası manavcılık yaparak geçiniyormuş. Manavcılık değil, manavlık olacak. Manav zaten sebze meyve satan kişinin ta kendisi. Beni en çok sevindiren senin üniversiteyi kazandığındır. Sevindiren de en sıfat fiili var. Kazandığındır da dık sıfat fiili var. O zaman ne yapacağım? Yanlış fiilimsi eki kullanmışım. Beni en çok sevindiren senin üniversiteyi kazanmandır olacak. Beni görmemezlikten geldin, bunu konuştuk. Muğla yöresindeki çıkan yangınlardan bunu da konuştuk ki ya da çıkan gereksiz. Geldim çatı uyumsuzluğuna. Dostlar, yüklemde çatı varsa yan cümlelere de ekleyeceksiniz. Çatı yoksa diğerlerinden de çıkartacaksınız. Yani biri edilgen, biri etken olamaz, tamam mı? Örneklerimize bakalım. Yangın çıkınca telefon ederek etken, yardım istendi edilgen. Ne yapacağım ben bunu? Yükleme uyduracağım. Yüklem en temel yargımız biliyorsunuz. Nasıl düzelteceğim o zaman? Yangın çıkınca telefon edilerek yardım istendi diye düzelteceğim. Geldim diğer örneğe. Böyle önemli sorunlar tartışarak etken çözülebilir, edilgen. Nasıl düzeltebilirim? Böyle önemli sorunlar tartışılarak çözülebilir. Tartışarak değil, tartışılarak dersem düzeltebiliyorum. Bahçedeki zararlı otlar yolarak bir yere yığılmalıdır. Kimin yığacağı belli değil, edilgen, yükleme uydurdum gene. Bahçedeki zararlı otlar yolunarak bir yere yığılmalıdır dersem düzeltiyorum. Son başlığım tümleç yanlışlıkları. Dostlar, bunu genel olarak yine birleştirdim tek başlıkta. Buna nesne eksikliği, dolaylı tümleç eksikliği, zarf fiil eksikliği, zarf tümleci eksikliği ya da fazlalığı diyebiliriz. Bir sürü alt başlık koyabiliriz buna. Ama biz nesneyi, dolaylı tümleci tanıyoruz. Bu başlık altında birleştirdiğimizi biliriz o zaman. Derslerine çalışmıyor, E hali dolaylı tümleç, derslerine ihmal ediyor da olmaz. Neyi ihmal ediyordu? Derslerini. Nesne eksikliği anlatım bozukluğuna neden olmuş.
Nesne de bir tümleç çeşididir. Diğer adı düz tümleçtir bu arada. Onu da bir hatırlatmış olayım. Sizi çok seviyorum ama sizi bir türlü güvenemiyorum olmaz. Size dolaylı tümleci eksik. Burada da dolaylı tümleç eksikliği var. Ayşe çok uyumlu biri. Şimdiye kadar hiç kavga etmedik. Kimle kavga etmedik? Ayşe hiç kavga etmedik olmaz. Şimdiye kadar onunla, Ayşe ile hiç kavga etmedik. Edat tümleci eksikliği diyebilir buna sorarken. Birbirlerini çok iyi anlar. Birbirlerine inanırlardı olmaz. Birbirlerine inanırlardı. E hali yani dolaylı tümleç eksikliği var burada da. Eren'i yanıma çağırdım ve onu azarladım. Eren'i çağırdım, Eren'i azarladım. Burada da dikkat edin, parantez içine kırmızı kalemle yazmadım. Niye? Eren'i iyi hali, onu iyi hali. O zaman burada da onu sözcüğü gereksiz. Tamam mı? Her zaman eksiklik olacak diye bir şey yok. Burada da gereksizlik var. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın canlarım benim.